Adınızı ve hangi ilden katıldığınızı öğrenebilir miyim?
Adım Vedat Aksoy, Zonguldak'tan katılıyoruz bugünkü kongremize.
Kaç yıldır sendika üyesisiniz?
Yaklaşık TEÇSEN kurulduğundan beri e, üyeyiz sendikamıza. Yaklaşık iki bin altıdan beri sendikamıza üyeyiz.
Kadir Karadeniz, e, TEÇ-SEN Genel Merkez Sosyal Medya Komisyonları Genel Başkan Yardımcısı, Bursa'dan geliyorum.
Son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir çalışmayı paylaşır mısınız bizimle?
En güzel olan yetmiş altıncı maddeye açılan davanın bizim lehimize sonuçlanması oldu. İnşallah bunun tamamıyla uygulanmasını da sağlayacağız.
Şimdi sendikamızın bizim için çok büyük faaliyetleri var. Eğitim çalışanları olarak sadece bunu son bir yıla sığdırmamak lazım. Bizim için başta görev yükselme sınavları olsun, hizmet kolunda çalışan personellerimizin yıllık izinleri olsun. Bunun gibi daha sayacağımız çok kazanımları oldu. Bu yüzden hani sadece bir yıla sığdırmamak lazım. TEÇSEN'in kazanımları gerçekten eğitim çalışanları için çok çok önemli. Eğitim çalışanlarımızın da haklarının her durumda savunulduğu, kazanıldığı TEÇSEN sayesinde bir kez daha kanıtlanmış oldu.
Sizce sendika neleri daha iyi yapabilir?
Yani günümüz sendikacılığında biraz siyasetsiz sendikalar açısından TEÇ-SEN bu anlamda Türkiye çapında bana göre tek. O yüzden kamu çalışanlarının geleceği açısından bu vizyonu sürdürmek adına bu konuda daha fazla adım atmamız gerekiyor.
Yeliz Şimşir, Zonguldak'tan katılıyorum.
Sizce sendika neleri daha iyi yapabilir?
Her şeyi çok iyi yapıyoruz bence.
Harun Uslubaş, İstanbul İl Başkanlığı'ndan katılıyorum. İl Başkanıyım.
Sendikanın iletişimini, duyuruları, bilgilendirmeleri sosyal medya kapsamında nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu duyurulara, bildirilere ulaşmakta zorluk yaşıyor musunuz?
Hayır, hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Sağ olsun e, sosyal medya ekibimiz çok güzel çalışıyor. Biz de İstanbul Teşkilatı olarak bir sosyal medya ağı kurduk. Hem WhatsApp üzerinden, hem Facebook üzerinden, hem Instagram üzerinden bu alanlarda sürekli kendimizi güncelleyip yeniliyoruz.
Feride Aydın Efe, Muğla'dan geliyorum.
Son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir çalışma var mı?
Ya bizim sendikamız aslında çok şey yapıyor. Yani çok güzel çalışmalar yapıyor. İşte Y H S'nin kaldırılması, üç bin altı yüzün e, getirilmesi, bunlarla ilgili çok güzel çalışmalarımız var. En güzeli üç bin altı yüz diyebilirim herhalde. <laughs>
Mustafa Bil, Kırklareli.
Peki sizin ve arkadaşlarınızın sendika faaliyetlerine katılımını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi arkadaşlarımız biraz zorlanıyorlar sendika faaliyetlerine katılırken. Biliyorsunuz her ilde bir takım baskılar oluyor. Malum diğer sendikaların başkanlarının olsun, yönetim üyelerinin olsun, il yönetimlerinde olmasından dolayı faaliyetlere katılmada biraz zorlanıyoruz.
Peki bu katılımı nasıl arttırabiliriz? Önerileriniz var mı?
Bütün sendikalardan siyaseti kaldırırsak zaten kendinden katılım artacaktır.
Merhaba, adım İrem, İstanbul'dan katılıyorum.
Bu ortam, atmosfer size neler hissettirdi?
Yani bu atmosfer bizim gelecekte başaracağımız şeylerin bir ön gösterimi gibi hissettirdi açıkçası.
Merhaba, Yusuf ben. Bursa'dan katılıyorum.
Sizce sendika neleri daha iyi yapmalı?
Mücadele zaten güzel gidiyor. Bu şekilde devam etmesi, haksızlıklarla daha fazla mücadele etmesi bizim için yeterli zaten.
Ee, son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir çalışmayı bizimle paylaşır mısınız?
En net olarak yetmiş altıncı maddeyle atanan şube müdürlerinin atamasının iptal olması ve görevde yükselme sınavlarının ivedilikle gerçekleştirilmesi diyebilirim.
Ömer Birinci, Trabzon'dan katılıyorum.
Peki bu genel kurul sizde nasıl bir izlenim bıraktı? Burada olmak size ne hissettiriyor?
Kesinlikle memurlar olarak yalnız olmadığımızı hissettirdi ve e, birliğimizin, genel başkanımızın e, liderliğinde çok güzel bir yere geleceğini hissettirdi. Ve mevcut sendika sisteminin değişeceğini daha fazla ümit etmemi sağladı bu genel kurul.
Uşak'tan katılıyorum. İsmim Meltem Kuşön.
Sendikanın iletişimini, duyurular, bilgilendirme, sosyal medya kapsamında nasıl değerlendiriyorsunuz? Bu duyurulara, bildirilere ulaşmanızda bir zorluk yaşıyor musunuz?
Hayır, hiçbir zorluk yaşamıyoruz. Gerek e, WhatsApp grupları olsun, gerek Instagram e, üzerinden e, işte sosyal medya paylaşımları olsun. Hepsini yakından takip edebiliyoruz, paylaşabiliyoruz.
Adım Ali, soyadım Alada. Balıkesir Sosyal Medya Sorumlusuyum.
Sizce sendika neleri daha iyi yapabilir?
Bizim amacımız üyenin sorunu yerinde dinleyip sorunu çözmek, daha sonra daha iyi ne yapabiliriz bu konuda fikir alışverişinde bulunmak. Mesela buna promosyondan örnek verebiliriz. Sendikamız bayağıdan beri promosyonların bakanlık tarafından yapılmasını söylüyor. Biz de aynı şeyi söylüyoruz. Çünkü bazı küçük illerimiz bu konuda sorun yaşıyor. Bazı büyük illerimiz yüksek meblağ alırken sayısı az olan, personeli az olan illerimiz daha düşük meblağlarla imza atabiliyor.
Adım Azize, Mardin'den katılıyorum.
Sizce sendika bir film olsaydı türü ne olurdu?
Benim için sendika bir film olsaydı komedi filmi olurdu. Çünkü yetkili sendika bugün onayladığını yarın protesto ediyor. Güldürü ve komedi türünde bir film olurdu.
Haluk Özgönül ben. E, Muğla TEÇ-SEN İl Başkanıyım.
Sizin ve arkadaşlarınızın sendika faaliyetlerine katılımını nasıl değerlendiriyorsunuz? Katılımını arttırmak için neler yapabiliriz?
Şimdi katılım, bu sendikal faaliyetler biraz daha içten gelen, öz, kişiye özel bir şeydir. Sen bunu e, gel katıl, gelin dediğin vakit gelen olur on kişi. Bir de içinden ben geleceğim diyenler vardır. İşte onlarla beraber güzel gidersin. Katılımda sıkıntımız yok. Hani bazı şeyler bakanlık bazında bu yüzde ikiler, yüzde üçler, barajlar bizi her zaman yıprattı, düşürdü. Ama yavaş yavaş ilerlememiz, bir araya gelmemiz, toparlanmamız. Haklı davamız haklı, hepimizin aynı davası. Sadece bizlerin de değil. Yani milyon tane öğretmen arkadaşımız olup da aldığı maaş bugün çok bir şey değil. Benim bugün bir mühendis arkadaşım, mimarım altmış bin lira var alıyor. Yani güler misin, ağlar mısın?
Yani böyle bir şey yok. En yüksek derecede ben e, birin dördü şefim. Allah'a çok şükür elli lira maaş alıyorum. Çok şükür diyorum, bu hale getirdiler bizi. Ha doğru mu, eksik mi? Var eksiklikler. Yavaş yavaş bu gidilecek, takip edilecek. Biz e, bizzat gittiğimizde oldu iki bin on yedi miydi? Bütün milletvekillerimize gidip derdimizi, sorunlarımızı anlatmaya başladık zaten.
Ayfer Aydın, TEÇ-SEN Kadın Kolları Komisyon Başkanıyım. Ankara'dan katılıyorum.
Sendika bir film olsaydı sizce türü ne olurdu?
Hem komedi olurdu hem de aksiyon olurdu. <laughs> Komedi olurdu derken başka sendikaların yaptıkları şeyler, kendilerine işte bir şeyleri söyleyip sonra arkadan sanki yapmamış gibi görünmeleri, biz memurlar için aldıkları zam oranlarını sanki kendileri almamış gibi davranmaları. Bu yönden onları eleştiriyorum ve komik buluyorum ama e, aksiyon derken de biz sürekli mücadele ediyoruz, sahalardayız, meydanlardayız, sürekli savaşıyoruz. Bu da bir aksiyon bence.
Adım Yılmaz Eren, Elazığ'dan katılıyorum.
Son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir çalışmayı paylaşabilir misiniz?
Son bir yılda yaptığımız ve sendikamızın tamamen varoluş meselesi olan yüzde bir ve yüzde iki önümüze sarı sendikaların dayatmış olduğu eğitim camiasının tamamıyla alakalı bir yasayı Anayasa Mahkemesi'nin reddetmesine alakalı davanın kazanılması ve bundan dolayı yeniden sendikalaşmak için kişilerin bireysel olarak özgür, sadece belirli sendikaların değil de diğer sendikalara da hür bir şekilde üye olmalarını yoğunlaşması. Çok büyük bir şey yani, bir kazanım.
Olcay Kaleli, Ankara'dan katılıyorum.
Ee, sendika genel kurulunda en çok söylenen cümle ya da kelime sizce nedir? Birinci ne çıkardı? En çok bu söyleniyor desek.
Başkanım. Çünkü herkes birbirine başkanım diye hitap ediyor. <laughs> O yüzden başkanım ön plana çıkıyor olabilir.
İsmim Ganimet. Antalya Manavgat ilçesinden katılıyorum. TEÇ-SEN ilçe başkanıyım Manavgat'ta.
Sendikanın diğer üyeleriyle iletişim ve dayanışma ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Genel olarak çok güzel. Bana çok yardımcı oluyor diğer diğer illerdeki sendika başkanları, genel merkezdeki yönetim. Aradığımda her şekilde ulaşabiliyorum onlara. Diğer sendikalarda üyeyken genel başkanımın adını bile bilmiyordum. İl başkanının adını bile bilmiyordum. Hatır için ilçe başkanının hatırına durdum. Ama hiçbir şekilde sendikanın hiçbir faydasını görmedim. En azından şu anda TEÇ-SEN'e, genel başkana bile bir telefon kadar yakınım yani. Ulaşabiliyorum.
Bülent Ecevit Özbek, Manisa İl Temsilcisiyim.
Kaç yıldır sendika üyesisiniz?
iki bin altıdan beri.
Son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir çalışmayı bizimle paylaşır mısınız?
Yardımcı hizmetler konusunu dile getiriyor. Bir de üç bin altı yüz birinci dereceye düşen kamu personeline üç bin altı yüzün dile getirmesi. Bir de eylemler bizim için güzel bir eylem yapıyoruz sendikalarımızdan, genel merkezlerle.
Adım soyadım Erhan Turşak. Manisa ilinden katılıyorum. Şehzadeler İlçesi Başkanıyım ben. Sendikamız e, genelde adaletli, doğru dürüst bir sendika. Genelde kamu personellerinin tek sendika üyeleriyle değil, tüm kamu çalışanlarının özlük haklarıyla ilgili bütün verileri yapıp ve gerekirse mahkeme yoluyla mücadele için sonuçlandıran bir sendikamız var. O yüzden kendilerine teşekkür ediyorum.
Muhammed Esim, Zonguldak TEÇ-SEN İl Temsilcisi.
Sizce sendika neleri daha iyi yapabilir?
Gerçek manada sendikacılık anlayışının şu olması gerekir. Herhangi bir siyasi bağlantısı olmayış. Yani her siyasi görüşe eşit mesafede olması. Yani sendikacı anlayışının bu olması gerekiyor.
Adım Nihat Koç. Ordu ilinden katılıyorum. on altı yıl TEÇ-SEN'de Ordu Şube Başkanlığı yaptım.
Bu atmosfer size ne hissettiriyor?
Bu atmosfer bana TEÇ-SEN'in daha büyüdüğünü, daha geliştiğini, kendini kanıtladığını, daha şahlanacağımız günlerin işaretini veriyor.
Sendika bir film olsaydı türü ne olurdu?
Aksiyon.
Kuruluşumuzda çok zorluklarla, mobbinglerle, baskılarla uğraştığımız için e, dram olabilir diye çok dram yaşadık.
Rıdvan Aydın, Bursa'dan katılıyoruz.
Sendikanın iletişimini duyurular, bilgilendirme ve sosyal medya kapsamında yeterli buluyor musunuz? Ulaşmakta bu bilgilere, duyurulara zorluk çekiyor musunuz?
Yok, hayır. E, ulaşma konusunda Türkiye'deki en e, rahat, en ulaşılabilir sendika olduğumuzu söyleyebilirim. Genel başkan ve yardımcılarımızın dahil cep telefon numaraları sosyal medyada istediğiniz zaman ara, bulabiliyoruz. İstediğimiz kişiye anında ulaşabiliyoruz. O konuda sıkıntımız yok.
İsmim Şaziye Özaysın, Fethiye'den, Muğla Fethiye'den geliyorum.
Son bir yılda sendikanın yaptığı ilginizi çeken bir projeyi bizimle paylaşabilir misiniz?
Özellikle yardımcı hizmetlerin haklarını savunması, onların gerektiği zaman sınavsız atamalarla e, memuriyete e, geçirilmesiyle ilgili ciddi anlamda çalışmaları var ve ben çok takdir ediyorum bu durumu.
Son bir yılda sendikanın yaptığı dikkatinizi çeken bir projeyi bizimle paylaşır mısınız?
Bakanlığın e, sınavlarla ilgili ünvan değişikliği sınavlarını açmıyordu. Genel Başkanlığımızın liderliğinde bunları açtırdı. yüzde ikilik barajını iptal ettirdi. Anayasa Mahkemesi'nden döndü. Bunlar yani en aktif şeyler şu anda.
Sendika bir film olsaydı sizce türü ne olurdu?
Şimdi bizden aksiyon da çıkar, gerilim de çıkıyor, komedi de çıkıyor.